31 Mart seçimlerinde Kastamonu İnebolu ilçesi Boyran Mahallesi'nde muhtar adayı oldum. Seçim yarışında 139 oy almıştım. 136'ya düştü. 3 tane oyum geçersiz sayıldı. Ondan sonra kuraya kaldı. Kurayı da biz kabul ettik. Kura çekmek için itirazlarımız olmuştu. Sonradan seçim kuruluna bizi çağırdılar. Kura çekmek için. Kurayı da orada bu şekilde bir karton bardağın içerisinde çektik. Açık zaten görüyorsunuz. Zaten seçim kurulunda bana vermiş olduğu itiraz dilekçemde de kendileri bu şekilde çekildiğini bana cevap olaraktan verdiler, kabul ettiler. Şu anda bu Yüksek Seçim Kurulu'na gitti. Yüksek Seçim Kurulu tarafından da değerlendirmesini bekliyoruz. Boyran Mahallesi'nin veyahut da bizim kaderimiz sadece böyle bir karton bardağa kadar yapıldığını İnebolu'da kime sorarsak soralım herkes bu etkin olmadığını söylüyorlar. Biz de buna inanmıyoruz. Normalde bir poşette YSK'ya da telefondan sorduk. O da kendileri poşette olması gerektiğini, kapalı bir veyahut da başka bir kapalı bir kabın içerisinde olması gerektiğini söylediler. Biz şu anda <clears throat> YSK'dan bu konu hakkında cevabımızı bekliyoruz. Bizim istediğimiz, ben de aday olaraktan kapalı bir kutunun içerisinde yapılıp isimlerin görülmemesi. Ben buradan istediğim adayın böyle karıştırdığım zaman benim olsun olmasın devamlı bulabilirim.
Kim çekti?
Çeken de yetkili de karıştırdı. Sonradan da hakim bey de çekti. Mesela bu şekilde çıkarttı. Ben bunu tekrar bunun içerisine atsam, tekrar tekrar böyle herkes 10 kere karıştırsam, tekrar baktığım zaman içerisinde karışmadan bakın yine buluveririm. 100 kere çeksem bulurum bunu. Bunu herkes bulur. Bakın tekrar. <clears throat>
İlk üç oy neden iptal oldu?
İlk 3 tane oyumuzun oradan bir tanesinde çizik varmış, iki tanesinde de çift çıkmış. Çift çıktığı için tekrar bir 3 tane zarfımızın da arkasında mühür var diye kabul edilmedi.
Çift çıkmaktaki maksat?
Çift çıkmaktaki maksat oradaki yaşlılar genelde de şöyle bir şey varmış. 80 yaş.
Hayır, aynı oydan mı iki tane?
Evet, bana ait 2 tane çıktı. Bana ait 2 tane çıktı. Bana ait bir tane çıktı. Onda da bir tanesinde çizik var, iki tanesi de çift. Bunlar kağıtlar zaten mürekkepli. Birbirine yapışması zaten normal. Yapışması normal. Bunu kabul edilmedi. Tamam, kabul edilmedi diyorsa, fakat şöyle de bir şey var. İnebolu'daki seçim sandıklarındaki bütün yetkililer bir araya gelsin. %90'ında bu kabul edildi. İnebolu hep duyuyoruz. Herkes bana diyor biz kabul ettik, kabul ettik, kabul ettik, kabul ettik. Kabul etmediler şu anda da. Bizimkiler Boyran'da kabul edilmedi. Onun için de kuraya kaldı. Kura da bu şekilde zaten artık bunu kamuoyunun, insanların, mahallemizdeki insanların, İnebolu'nun zaten gündeminde. Kendilerine bırakıyorum.